Burası Karacasöğüt. Global Sailing Akademi'nin marineti. Ben Sadun abiyle iki bin sekiz senesinde Selimiye'de tanıştım. Bir öğlen vakti, öğle yemeği yemeye hazırlanıyorduk ki Haldun Sevel, ee, bak sana kimi getirdim dedi. Baktım Sadun abi masaya oturdu. Tanıştık, konuştuk. Ee, ahtapotlarımızı söyledik. iki bin sekiz Selimiye'den e, iki bin on beş Karacasöğüt'e kadar da hayatının son sekiz senesine tanıklık ettim. Sadun abi de hayatının son yedi yılını burada geçirdi. Karacasöğüt'te. Global Sailing Akademisi'nin marinetinde iskelenin en ucuna bağlıydı. Ee, son birkaç senesi kısmet müzeye gittiği için sanıyorum son dört sene iki bin on birde çünkü kısmet müzeye verildi. Ee, son dört senesinde de yeni aldığı katamaranı <clears throat> sonbaharda yaşadı burada. Yaz kış yaşadı. Kışın birkaç ay hariç İstanbul'a gidişleri dışında. Dolayısıyla burası onun evi. Sadun abi geldiği andan itibaren bir enerji patlaması olur. Sohbetin niteliği, niceliği değişir. Ee, yüzlere hiç silinmeyecek, o teknenizden ayrılana kadar hiç silinmeyecek bir e, gülümseme yerleşir. Kahkahalarla, hikayelerle, maceralarla yoğrulmuş birkaç saat geçirirsiniz ve ne çabuk bitti dersiniz. Sadun abi tekneden ayrıldıktan sonra tekrar eski modunuza geri dönersiniz. Ya bir nevi enerji patlaması yaratan bir insandı Sadun abi. Ee, anlattığı şeyleri hiçbir yerde duyma şansınız yok. Yaşadığı denizcilik maceralarını ve tecrübelerini dinlemek zaten müthiş bir şey. Dolayısıyla ağzınızı açmadan e, sessiz bir şekilde onu dinlerdik hepimiz.
Belli bir yaşa gelip de hayatı görece yavaşlayınca Karacasöğüt ile Okluk arasında gelip giderdi Sadun Boro. Özellikle de yazları. Kısmet müzeye verilene kadar ilk göz ağrısıyla, sonrasında ise Takunya dediği son teknesi bir katamaran olan sonbaharla. Erken kalkardı Sadun abi. Aksatmadığı sabah yürüyüşünde ormanların patika yollarından ilerler, rastladığı yöre insanıyla sohbet eder, hal hatır sorardı. Gökova denizlerinin ve ormanlarının en ufak bir saldırıya, yapılaşmaya ya da hoyratça kullanılmasına göz yummazdı. Arıcıların yaktığı ateşlere müdahale eder, köylünün kışlık odun için kesmeye kalkıştığı ağaçları görünce durdurur, hele yapılaşmaya asla tahammül göstermezdi. Teknecilerden, yelkencilerden, Gökova başta olmak üzere tüm Türk denizlerinin korunması için özen ve dikkat isterdi. Onunla sohbet etmek için, tanışmak için, zaman geçirmek için, hatta dünya turuna çıkmadan önce son bir güç almak için gelen giden hiç eksik olmazdı. Her daim denizcilerin arasında, her daim doğanın koynundaydı. Dolunayın olduğu geceler eş dostla iki duble atarken "Salut a la luna" diye göklere seslenmesini duymayan yoktu. Global Sailing Akademi'nin marinetiyle, Karacasöğüt'le, Okluk'la ve pek tabii Gökova ile özdeşleşmişti Sadun Boro. Adeta Gökova'nın doğal bir parçası gibiydi. Burası tabii bir de acı bir hatırayı anımsatıyor bana buraya geldiğimde. Çünkü Sadun abi biliyorsunuz beş Haziran iki bin on beş günü aramızdan ayrıldı. Yanılmıyorsam sekiz Haziran'da hem karada hem denizde iki tane büyük cenaze töreni yapıldı. Denizdeki cenaze töreninin başlangıç yeri burası. Çok iyi hatırlıyorum, buradaydım. Yüzlerce insan vardı burada. Ambulansla geldi, hastanenin ambulansıyla. Türk bayrağına sarılı tabut Eller üzerinde taşındı e, sonbahara kadar. Sonra sonbahara e, yerleştirildikten sonra sonbahar harekete geçti katamaranı. Arkasında belki yirmi beş otuza yakın tekne, hep beraber Okluk'a gittik. Okluk'ta indirildi. Orada da e, köy meydanında bir tören yapıldı. Karacasöğüt'te. Sonra Karacasöğüt Camii'nde cenaze namazı kılındı ve Karacasöğüt Şehir e, Köy Mezarlığı'na defnedildi. Başından sonuna kadar o gün buradaydım, izledim. E, bütün e, sevenlerinin ve denizcilerin ne kadar duygulandığını, ne kadar üzüldüğünü, nasıl bir matem içinde olduğunu gözlerimle gördüm. O güne dair anıları, yaşadıklarımı hepsini kitabın son bölümünde ele almaya çalıştım, yazmaya çalıştım. Şimdi Sadun abi yok. Bugün yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi iki. Demek ki Sadun abi yedi seneden beri yok. İnanması çok zor. Yani burada her an onu görebilirdiniz. Ya yürürken, ya otururken, ya bir işte uğraşırken. Sadun abinin yokluğuna hiçbirimiz hala da alışamadık. Ama bizden çok burada yaşayanlar, burada tekneleri olan denizciler, onunla iskelede komşu olanlar, her sabah ve akşam selamlaşanlar, onun o güler yüzüne, nüktedanlığına, bilgeliğine tanık olanlar için Sadun Boro'nun yokluğu tabii daha ağır bir şey. Ben kendi adıma buraya Karacasöğüt'e her gelişimde halatlarımı iskeleye volta ettikten hemen sonra doğruca köy mezarlığındaki kabrine gider, onu mutlaka ziyaret ederim. Bu benim sürekli yaptığım bir şey. İsterseniz gelin şimdi buradan Global Sailing Akademi'den Sadun Boro'nun yaşarken sabah yürüyüşlerini yaptığı yolların bir kısmını da kapsayan yirmi dakikalık kısa bir yürüyüşle varılan kabrine hep birlikte gidelim.
Sadun Boro hayattayken sevgili Haldun Sever'le birlikte yine Haldun abiye ait bir Sadun Boro çiziminin flamalarını yaptırıp her yaz yelkenci dostlara dağıtır ve denizlerde o flamalarla dolaşırdık. Gerçi durumu öğrenince kızsa da hoş görmüştü bizi. Ona olan sevgi ve saygımızı çok iyi biliyordu çünkü. Ben şimdi Karacasöğüt'ten avare olurken bir kez daha göklere gönderiyorum ustayı.
Sadun Boro'ya dair anılarımdan biri de pruvayı çevirdiğim Kedrai, yani efsane isim Kleopatra'nın adıyla da anılan plajın bulunduğu Sedir Adası'ndaydı. Sanıyorum iki bin on yılının yazıydı. Gökova'nın huyunu suyunu şimdiki gibi iyi bilmediğim zamanlardı. Üç arkadaş bir Ağustos günü Kedrai'ye geldik ve geceyi de burada geçirmeye karar verdik. Biz vardığımızda etrafta yirmiye yakın tekne alargadaydı. Lakin zaman ilerledikçe birer ikişer demir kaldırmaya başladılar. Öyle ki güneş ufka değdiğinde Kedrai'nin turkuaz sularında geriye sadece biz kalmıştık. Bu tuhaf durum beni biraz huylandırıp rahatsız etse de açıkçası havanın sakin, denizin de palp olmasına aldandım biraz. Akşam yemeğini hazırlayıp yedikten sonra sessizliğin, ıssızlığın keyfini çıkartıyorduk ki saat on sularında hafiften bir yel aldı önce. Almasıyla da hızını önce yirmilere, en fazla on beş dakika içinde de kırk beş knot'a çıkardı. Adanın kuzeyindeki Kuytu Koy bir anda rüzgar altı koya dönüşmüş, rüzgar fırtına şiddetine ulaşmıştı. Şaşkındık. İnanılması zor bir halin içinde kalmıştık. Koy içinde köpük köpük dalgalar, uğuldayan bir rüzgar vardı artık. Önce sancak Gucata'da toka ettiğimiz flamamız yırtıldı. Ardından biminiyi tutan kuşaklar parçalandı ve bayrak direğimiz çatırdayarak ortadan ikiye bölünüp Kedrai'nin antik tiyatro kalıntılarına doğru havada döne döne uzaklaşıp gözden kayboldu. Gökova'nın kuzey tarafında kalan ve yüksekliği bin metreyi aşan Kıran Dağları'ndan kopup gelen gece meltemini yiyorduk belli ki. Hava bizi zorlamasına karşın dört metre derinliğe ve kum zemine funda ettiğim çapam ve otuz metrenin üzerindeki kalamam sayesinde iyi tutunuyorduk ama rüzgar da çok inatçıydı. Gecenin zifiri içinde başımıza taktığımız fenerlerle aydınlattığımız teknede çetin bir mücadelenin içinde kalmıştık. O zamanlar cep telefonlarında meteoroloji uygulamaları şimdiki gibi yaygın değildi. Üstelik geceleri denizde internet bağlantısı da çok zayıflıyordu. Hava durumunu öğrenebilmek için çok uğraşmama rağmen bağlantı kuramayıp başarısız olunca geceye dair meteorolojik öngörüde bulunmak için artık son bir çarem kalmıştı.
Çevirdim Sadun abinin numarasını. Açtı. Bodrum'da kısmetteydi. Daha mevkimi söyler söylemez hızla hemen oradan çıkmam gerektiğini söyledi. Kıranın bu mevsimde bazı geceler sedirin üzerine aktığını, saat iki kırk beş gibi durulmazsa sabaha dek ve daha da şiddetlenerek eseceğini söyledi. Çıkabiliyorsam Söğüt Adası'nın saçak altına sığınmamı da salık verdi. Telefonu kapattıktan sonra motoru çalıştırıp çapaya destek vererek geçirdiğimiz birkaç saatin ardından saat tam sıfır iki ellide rüzgar adeta düğmeye basılmış gibi saniyeler içinde sustu. Deniz duruldu, hava kaldı. Bir kez daha şaşkındık. Çünkü Sadun abi telefonda iki otuz dememişti. üç de dememişti. Çok iyi hatırlıyorum. iki kırk beşte Cenk hava durulur demişti. Ve saat tam sıfır iki ellide aynı söylediği gibi hava kalmıştı. Millerce öteden, Bodrum'dan varlığıyla, tecrübesiyle, bilgisiyle yanımızdaydı. Destekti bize. İşte o bu yüzden Sadun Boro. Bu yüzden denizcilerin tartışılmaz lideri. İşte biz bu yüzden onu seviyor ve hala gönlümüzün ta içinden hürmet ediyoruz.